Minişler, cadı dadı, iyi seyirler.
Ay kızlar ben çıktım, işe gitmem lazım. Size e, dadı çağırdım ya bakıcı çağırdım. E, bir şeye ihtiyacınız olursa bana yazarsınız. E, ne yapacaktım ben? Dışarısı bayağı şey sıcak. Şapkam nerede benim? Ha şurada. Bir, bir tık büyük mü oldu herhalde? Neyse bir şey olmaz. Ay şu dadıyı da yazayım. Alo dadı hanım. Ay göremiyorum ki önümü de çıkayım bir. Ay,
Öf, tamam.
Ay annem bir şey mi dedi? Neyse rüyadır herhalde.
Ay burasıymış. Ne kadar zengin aileler. Ay yaşasın. Ay etekte çok rahatsız oldum. Ev halkı. Buradan başlayalım. Uyanın çocuklar. Hmm, sabah sabah bu ses ne ya? Bu kim? Bu kim ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmetli. Babaannem mi eve geldi? Bu etek de hiçbir şey yaramıyor ya. Hadi ev halkı. Uyanma vakti şimdi. Uyanın. Ay. Ay. Ay her neyse. Şuradan devam edelim. Uyanın ev, ev halkı.
Ay! Ambala bu ya ne oluyor ya?
Ay. Ay gözüm düştü her neyse.
Ay bu kadın da kimin nesi? Anne evde hırsız var.
Ya ben dadıyım. Ay dadıyım ya, ben korkmana gerek yok. Gel bakayım küçük kız. Üstün.
Ee, ilk önce kime söylesem kime söylesem direkt camdan mı atlasam? Ee, yok bilemedim. Ablamlara söyleyeyim en iyisi. Abla! Abla, abla, abla acil uyanın.
Efendim.
Çok acil. Evde bir hırsız var.
Ne? Hırsız mı?
Evet.
Giyinin ve dayanıklı olun ve onu dövmeye hazır mıyız?
Ee, hayır.
Hırsızı döveceğiz diyorum. Çabuk giyinmem lazım.
Ee, ee, aynen öyle. Bari hırsız döveceğiz. Şık olmalıyız. Ben de gidip giyineyim. Ee, ben böyle azıcık Hintli'ye mi benzedim? Neyse artık yapacak bir şey yok. Bak lan hırsız seni gebertirim. Gel lan buraya.
Hı, çok güzelim. Annemin makyaj malzemeleri neredeydi?
Tung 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 sahur. Sahura. Oh. Kalk.
Ne oldu ya sabah sabah?
Evde hırsız var.
Ne hırsızı, annemdir o ya.
Hayır annem evde yok. Annemi her yerde aradım.
Ya bir şey söyleyeceğim Eli.
Ciddi misin?
Kardeşim.
Öyle.
Şimdi sabahın köründe neden beni uyandırıyorsun? Bin.
Hırsız var.
Yine hırsız.
Hırsız var. Çocuk hırsızı. Hele senin gibi sarı sarı ve kurdeleli kedileri çok seviyorlarmış. Neyse ben uyarımı yaptım.
Olacak ki neyse uyu uyumaya devam edeyim. Hmm, öcülerden korkmayız artık. İki kezdir uyucu geliyor.
Koca limonlu turta.
Nerede? Nerede?
İşte böyle uyanırsın. Gel benimle.
Hmm, şimdi anneleri demişti ki mikrodalganın içinde bir yemek var. Bir de yemek koymuştu. Yemek koymuştu ve çay koy demişti. Ee, bu ne ya? Bunda Afrikalı çocuklar bile durmaz. Hıa! Ya Lola. Ne var? Ya evde hırsız var. Hmm, ne hırsızı ya? Sadece bir Ronaldo gelmiştir o kadar yani.
Alarm, acil alarm, acil alarm, acil alarm.
Kelly bir şey söyleyeceğim. Annemin makyaj malzemeleri neredeydi?
Ne gerek var abla? Şu an hırsız yemeklerimizi çalıyor.
Ya annemin makyaj malzemeleri daha önemli. <laughs>
Ay salak abla ya, ben gidiyorum.
Dur beni bekle gel.
Eğer ben bir hırsız olsaydım ilk önce nereye giderdim? Camdan atlardım.
Biz otuz sekizinci kattayız. Ne diyorsun sen? Hadi beraber.
Öf abla ya, sen de amma abarttın sanki öcü...
Sanki alt tarafı bir şey. Gelin.
Ben tamam, ben boşuna karate dersleri almamıştım. Ben karate dersi almadım ki. Ee,
Dokunabilirim.
anne.
Ay, annemiz işe gitti. Haberin olsun. Nasıl olmuşum?
Ay abla bu ne ya? O şey cadıdan daha da korkutucu olmuşsun yemin ediyorum. Tamam. Şimdi ee, şey tabletime bildirim geldi herhalde. Evet bakıyorum.
O benim tabletim, bakma.
Ya ne fark ediyor işte, benim tabletim senin tabletin. Allah Allah, ne cimri adamsın sen de. Demin ona adam mı dedim? Neyse.
Kızım dadınız geldi mi? O kadın dadı mıydı?
Vay.
Ee, ay ne oluyor orada ya? Ne? Ne? Abla! Abla, abla, abla. Ee, kırm şey, şey, kırmızı alarm o şey hırsız değil, dadımızmış.
Dadı mı? Tamam. E, şimdi dadıyı kaldırıp e,
Ama o kadın çok çirkin.
tamam ama azıcık Kızılay ama azıcık Kızılay.
O ne demek?
Yardım. Acil.
Ee, Yeşilay değil miydi? Yok, o sigara vakfıydı. Öyle bir şey mi vardı?
Kaldım kalkmıyor ya bu kadın. O bizelerde ya. Kalkmıyor. Ee. Neyse.
Abla da abla. Abla ya kusura bakma şey biz seni.
Evladım benim uykum geldi.
Dadı dur, bize bakman lazım. Dadı. Yüzüne bakamayacağım ben bu kadın.
Evladım. Ben bir makyaj yapayım.
Dadı dur. Dadı. Dadı abla. Dadı abla.
Efendim.
Ee, şey sana yatağını göstermem gerekiyormuş. Annem bana öyle dedi. Abla hayır, orası ablamların yatağı. Gel takip et beni.
Ay gözüm.
Ya, abla.
Evladım bir dakika.
Abla. Yatak pek sağlam değil. O yüzden en ufak rüzgarda bile yıkılıyor ama bence çok da sıkıntı değil. Neyse Dada abla biz acıktık da şey ne yiyeceğiz? Ay bir cevap verseydin ya. Türkçe konuşmuyor musun? Abla dur. How are you? Hello. What is your name? Abla eating eating. Eating food. Abla mama. Abla beni duyuyor musun?
Hayır.
Ay abla bu ne ya? Bunlar Afrika'daki şeyler bile doyurulmaz. Tövbe estağfurullah.
Evladım ben yapmadım ki, annem yaptı.
Bu naneli mi? E, ben nane sevmem ki. Annem bunu sana söylemedi mi?
Annem, annen koymuş ya. O zaman getir ablalarına ya. Benim
Annem işte abla.
ablalarına götür işte ya. Anneciğim.
Ay ne diyorsun abla ya? Arap mısın? Elle habibi ben gidiyorum. Tamam ablacıklar. Ay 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 ablacıklar. Bakın şimdi sizle birlikte çok önemli plan yapmam lazım. Tamam şimdi plan şu ki bu dadıyı bizim evden atmamız lazım. Bana naneli kurabiye verdi. Ve ben naneyi sevmiyorum. Ve benle garip bir şekilde konuştu. Bence abla Arap.
Ya annemin ne dediğini biliyorsunuz. Yabancıları asla ama asla eve almayın. Ve yani bu kadın da Türk olmadığına göre bu da bir yabancı. O yüzden bu kadını evden atıyoruz. Anlaşıldı mı?
Ya bak şimdi bu dadı dadı.
Tam kadının roketini hazırlıyoruz.
<sighs>
Tamam. Şimdi benim e, şeyden izlediğim kadarıyla e, neydi o adamın ismi be? He, Bay Becerikli'den gördüğüm kadarıyla ay açıl bir. He, tamam. E, şimdi e, havalı gözlüğe ihtiyacımız var. Ve bir tane papyona ihtiyacımız var. Ve bu da bu da bence iyi. Tamam. Aa, gemimiz de varmış. Tamam. Gerçi gemi seyahatine çıkabilir. Tamam. Gerçi bu o kadını taşımaz ama bir şey olmaz. Lili, uyelila. Neyse şimdi bu kadını bu botun üstünde koyacağız. Ve onu sonrasında denize bırakacağız ve cadı dadı gitmiş olacak.
Bir şey bir şey söyleyeyim mi?
Ups. Tuttum şeyi ama.
O gemi o kadar küçük ki o şişko kadın buna sığ.
<laughs>
Yeter yeter. Otur bak.
ee, ay ay gözüm, hayır. Ay.
Popom, popom acıdı.
Dokunma.
Anne popom.
Yallah habibi, neyse. Bak ben de kadının dilini öğreniyorum, görüyorsunuz. Ee, neyse şimdi gidip bu... Ne oluyor be? Daha iyi bir fikrim var. Bir dakika. Habibi gel buraya.
Popom. Narin popom gitti.
Ay bana ne senin kıçından ya. Gel şuradan şeyini alacağız. Ee, nedir onun adı? A arabanı arabaya koyacağız, araba. Ay ne ağlıyorsun sen de ya? Hadi gel.
Narin. Bak kırıldı zaten burası. Sen üstüne bindin diye.
Ben hiçbir zaman onun üstüne binmedim. Ben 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 çirkin arabaları bilmiyorum.
Emin misin?
Ya ne diyorsun ya? Neyse ben bu dadıyı camdan dışarı atma kararı aldım. Evet bu süper bir fikir. Çabuk ablalara koş. Habibi neyse. <laughs> Ya ben niye bunu... Ablalarım bakın şimdi. Bu e, biz kaç kişiyiz? bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş. Aynen beş kişiyiz. Şimdi biz e, çok... Bence biz yeterince güçlü oluruz. O kadını kaldırıp şey camdan dışarıya atacağız yatayla birlikte.
Şimdi senin abidik, şimdi senin abidik gubidik şeylerini dinlemek zorunda değiliz. Biz,
Ya ne diyorsun ya? Sen şimdi o abidik gubidik.
biz otuz sekizinci katta oturuyoruz. Ve biz bu kadını atarsak ölür.
Ve dadıyı e, bana ne? Ya o kadar kilolu ki bence.
Ayıp ayıp.
Ya al aşağıya trambolin gibi kurarız zaten kadının göbeğinde. <laughs> Zaten kadının göbeği de trambolin gibi baksana geri zıplar. Gibi yoyo gibi ya da şey böyle zıplayan top gibi geri döner. Bence süper bir fikir. <laughs> Neyse tamam, şimdi gelin dadıyı camdan dışarıya atma operasyonu başlasın.
Woohoo!
Bu, bu kadar mıydı yani? Heh, tamamdır. Dadının şey burada. Bakın o kadar güçlü horluyor ki ve o kadar obez ki ters çevirmiş kocaman yatağı. Şimdi üç gibi dediğimde bu yatağı kaldırıyoruz ve dadıyı dışarıya atacağız. Hazır. üç.
Durun, durun. Ben narin ellerimle katılamam, katılamam. <laughs>
Ay abla ya, ellerim tombik tombik zaten. Ellerim ya ne diyorsun ya? Ellerim tombik tombik. <laughs> Şu dadıyı atıyor muyuz atmıyor muyuz?
Atıyoruz.
Tamam hazır. üç dediğimde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, üç, iki, bir. <laughs> Dadıyı, dadıyı tutun. Tamam şimdi gelin cama doğru yürüyeceğiz.
Gözüne
Pahalıdır. Oo, Gucci gözlük bu bizim olacak. Tamam koş koş koş. Tamam gel işte. Ay tutun şunu ya. Oo, aa, altına kaldım kadının. Ya ev yıkıldı. İki, bir. Allah. Ya. Ya. Huy. İşte gitti gitti. Dadıdan kurtuldum. Dong.
Oo.
Tamam abla ya. Aa, kapı çaldı. Kesin annem gelmiştir. Hadi gelin açalım. Ne? Aa, anne? Kızım bu ne? Dadıyı camdan dışarıya mı attınız? Dadının size bakması gerekiyordu. Sizin dadı... Ne? Ya anne ya, alt üstü bir şey... Ya çok çirkindi kadın, ne yapalım? Ölmeyi hak edecek kadar mı? Evet. Aslında haklısınız biliyor musunuz? Ee, sucuk kokuyor bir de. Hadi gelin tekrardan dadıyı dışarıya atalım. Sizi de atacağım tabii bu sefer aşağıya. Ne? İki, do you love me? Are you... Ya tamam videoyu sonlandır.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Dünyada gördüğüm en salak video. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Abone ol. Abone ol.
Ya abone peri, perisi misin sen, ne yapıyorsun? Eee Ballerina cappuccina. Ya hadi gel, bitiremedik bir videoyu. Ya bir konuş. Sonlandırmak bu kadar zor olmalı. O, o, olmam, ol, o, ne? Olmamalı. Neyse. Ne, ne, ne yap? Hayır sen konuşmuyorsun Sufle, ben konuşacağım. Ne?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Ya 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 ya. Minişimi vurdu. Arkadaşlar umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle saçma sapan videoları izlemek için. Ya ben ne diyorum ya? Sufle tuvalete gitti. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben L P S Sufle'den Kiki. Ee, bir tane daha güzel videonun sonuna vardık. Her güzel şeyin gibi bu videonun da bir sonu vardı. Kanala abone olup Like atmayı unutmayın. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, daha ne diyebilirim ki? Günler iyi akşamlar, hayırlı <laughs> cumalar. Allah baby. Neyse. <laughs> Geldi.
Görüşürüz.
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 Bye bye. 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 Bye.
Bye.
Boy. <laughs> Ne diyorsun? Beni Sufle'den daha çok seviyorsunuz değil mi? Dürüst olun. Neyse. Ya bir videoyu sonlandırmaya çalışıyorum. Bu kadar da zor olmamalı. Neyse. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize e, iyi bakın.
Bakın.
L.
Ee.
Ya. <laughs>